Kademeli emeklilikle ilgili sizlerden gelen mesajlar ve yaşanan son gelişmeler üzerine bu konuyu tekrar yetkililere sordum. Biraz uzun sürdü biliyorum ama öyle ha deyince de öyle istediğiniz kişilere ulaşamıyorsunuz. Sizin sorularınızı onlara sordum. Hatta C H P Adana Milletvekili Ayhan Barut'un Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduğu kademeli emeklilikle ilgili kanun teklifinin reddedilmesini de sordum. En çok gelen soru şuydu: ne oldu yani, bizim kademeli emeklilik hayallerimiz suya mı düştü? Bu iş bitti mi? Nasıl bir formül düşünülüyor? Staj ve çıraklık buna dahil edilecek mi? Ve en önemlisi, ne zaman açıklanacak? Size bana anlatılanları aynen aktarıyorum. Bakın şimdi öncelikle şunu anlamamız lazım. Bu yasa teklifi reddedildi diye bu çalışmalar rafa kalkmış veya duraklatılmış değil. O ayrı, devam eden çalışmalar ayrı. Şu an bir yandan ilgili komisyonda taslak çalışmaları devam ederken bir yandan esas ana mesele olan mevcut emekli maaş artışları ve hala maaşları bağlanamayan E Y T'liler öncelik taşıyor. Peki nasıl bir formül düşünülüyor? Ee, önce onu aktarayım. Ama bakın bir kez daha söylüyorum, bunlar taslak, taslak halinde. Aynen böyle olacak diye bir şey yok. Hala kaç kişiyi kapsayacağı ve sisteme eklenecek olan emeklilerin ne kadar bir bütçe oluşturacağıyla ilgili hesaplamalar devam ediyor. Geçen sefer tablo vermiştim ve bir e, konuyu prim günü üzerinden anlatmıştım. Şimdi kafalar karışmasın diye tane tane tablosuz ve daha çok yaş örneği üzerinden anlatacağım. Baz alınacak olan esas kriter işe giriş tarihi olacak. Yani ilk işe giriş tarihi Eylül doksan dokuz iki bin arası olan kadınlar kırk üç, erkekler kırk beş yaşında. iki bin üç olan kadınlar kırk dört, erkekler kırk altı yaşında. iki bin dört olan kadınlar kırk beş, erkekler kırk yedi yaşında. iki bin beş olan kadınlar kırk altı, erkekler kırk sekiz. iki bin altı girişli kadınlar kırk yedi, erkekler kırk dokuz yaşında. iki bin yedi olan kadınlar kırk sekiz, erkekler elli. iki bin sekiz olan kadınlar kırk dokuz, erkekler elli iki yaşında. İlk işe giriş tarihi iki bin dokuz yılından sonra olan kadınlar elli, erkeklerse elli iki yaşında emekli edilmesi planlanıyor. Dediğim gibi bu bir taslak. Bu birçok parametreye bağlı. Bana anlatılan bu tablo değişebilir. Ben sadece ana taslak halinde komisyon üyelerinin belirlediği hatları paylaşıyorum sizinle. Gelelim staj ve çıraklık meselesine. Şimdi bu konuda maalesef olumlu bir görüş ve geri dönüş alamadım. Biliyorum on binlerce insan bunun başlangıç kabul edilmesini bekliyor. Ancak bu konuya Komisyonda çalışmaları yürüten üyelerin sistemin bunun altından kalkamayacağı gerekçesiyle sıcak bakmadığı gelen en son haberler arasında. Peki bu çalışma ne zaman tamamlanır ve açıklanır diye sordum. Yılbaşından hemen sonra cevabını aldım. Evet, tarih yerel seçimler öncesine denk gelecek gibi görünüyor. Ancak öncesinde emekli maaşlarına yapılacak zam ve E Y T maaşlarının tamamen bağlanması süreçlerinin tamamlanmasını bekleyeceğiz. Görünen o. Ha, bu arada bir diğer çalışmada Yeniden Refah Partisi kanadında yürütülüyor. Genel Başkan Yardımcısı Suat Kılıç parti olarak kademeli emeklilikle ilgili bir çalışma olduklarını ve bunu önümüzdeki ayda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunacaklarını söyledi. Bir yandan da böyle bir çalışma devam ediyor.